Evet, bugün e, Rusya Federasyonu'nda Yenilik Ajansı'ndayız. E, Rusya Federasyonu ve e, Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti e, arasında biliyorsunuz uzun yıllardır e, bu tür yenilikler oluyor. Biz de e, bunlara bir nebze olsun katkı koymak adına bugün e, Rusya Federasyonu'nda ve Moskova'da olmaktan dolayı e, çok mutluyuz. E, bu programı geliştiren, bu yapacağımız memorandumu e, bu şekline getiren öncelikle Moskova e, Yenilik Ajansı temsilcisi ve aynı zamanda e, Rusya Federasyonu Bütçe Komisyonu temsilcisi Anna Hanım'a çok teşekkür ediyorum. E, aynı teşekkürü e, BRICS Rusya temsilcisi e, Tatyana Hanım'a teşekkür ediyorum. E, ve bundan sonraki süreçte bu işbirliğinin artarak devam etmesini diliyorum. E, Moskova Yenilik Ajansı'nın çalışmalarıyla alakalı e, büyük bir ivme kaydettik. Ve e, ULUSKON ve Moskova e, Yenilik Ajansı'nda yapacağımız bu anlaşmayla bundan sonraki süreçte özellikle teknolojik alanda e, deneyimlerimizi karşılıklı olarak paylaşacağız. Ve e, bu deneyimlerimizi paylaşırken de e, yeni projeleri birlikte hayata geçireceğiz. E, Türkiye'de iş adamlarımız e, bu teknolojik çalışmaların içinde olacaklar. Aynı zamanda e, Moskova'da e, iş insanlarından Türkiye'de bu yapacağımız yeni projelerin içinde olmak isteyen e, kişilere de e, açık bulunmaktadır bu çalışma. Öncelikle tekrar e, bu memorandumun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum davetiniz için. Buyurun.
Uh, let me summarize. Uh, she's saying uh, I'm happy to be here, and this uh, agreement will be cause uh, better things in our future. And uh, I'm uh, very thankful to Innovation Center of Moscow and also Russia Federation and also for the BRICS agency. So we are here today to signing this uh, agreement, uh, memorandum to have better uh, agreements in the future. So thank you very much uh, for creating this opportunity for us, and uh, we are very happy to be here.